Merhaba, ben Yıldırım Utku Aydın. Bafra Tek takımının kaptanıyım. Galip Öztürk Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Projemizin adı Akıllı Enerji Tasarruflu Güvenli Priz. Projemiz sosyal inovasyon kategorisinde yer almaktadır. Projemizin gereksinim noktası prizlerden dolayı elektrik çarpma nedenleri hasarlı kablo, prize parmak sokulması, ıslak el ile elleme, elektrik kaçağı gibi durumlarda ortaya çıktığı görülmüştür. Projemiz özellikle evlerdeki prizlerde oluşabilecek elektrik çarpmalarını önlemek ve uzaktan kontrolle hem harcanan elektriğin hesaplanması hem de prizde unutulan tehlikeli araçların uzaktan kapatılması için yapıldı. Güvenli priz projesinin temel çıkış noktası elektrik yoksa çarpma riski yoktur felsefesiyle oluşturulmuştur. Projemizin benliği, projemiz yapılırken piyasadaki birçok priz çeşidi incelenmiştir. En sık tercih edilen çocuk korumalı basit kapaklı prizler olmakla beraber yeni sistem Wi-Fi erişimi olan ve telefonda kapatılıp açılan priz sistemleri görülmüştür. Projemiz çocuk korumalı prizlere göre daha güvenli, Wi-Fi erişimli prizlere göre daha el uzatılması ile anlık elektrik kesmesi özelliğiyle daha otonom çalışması ile ön plana çıkmaktadır. Projemizin hedef kitlesi özellikle çocuklu aileler olmakla beraber her ev ve iş yerinde priz, prizlerden kaynaklı elektrik çarpmalarının yaşanabileceği yerlerdir. Projenin çalışma mantığı prizin üstünde gizli olarak küçük bir kızılötesi mesafe sensörü olan T C R T beş bin gizlenmiştir. Devre sistemi prizin arka kısmına monte edilmiştir. Röle üzerinde elektrik bağlantıları yapılmıştır. Röle kullanma sebebimiz şebekedeki iki yüz yirmi volt akımı T C R T beş bin sensöründen gelen değerle ile tetiklemektir. Mesafe sensörümüz kişinin elini algıladığında röle yardımıyla prize gelen iki yüz yirmi volt akım kesiliyor. Priz üzerindeki yeşil küçük led yanıyor ve prizin güvenli olduğunda ışıklı olarak bildiriyor. Kişinin eli tamamen prizden çekildikten üç saniye sonra prize elektrik geri veriliyor ve aktif olarak çalışıyor. NodeMCU ile Wi-Fi üzerinden priz elektriği kapatıp açılabilmekte ve anlık, günlük, haftalık ve aylık harcanan elektrik miktarı mobil uygulama olarak mobil uygulama üzerinden görülebilmektedir.